Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. İzmir Güvercin Pazarı'ndan selamlar, saygılar herkese. Bugün 3 Mart 2024. Birinci bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Bugün öğleden sonra inşallah huzurlarınızda olacak. Görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler olsun şimdiden. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Oyun kuşlarıyla başlayalım.
Sana 200 o. Boş kafes ise buradayım ben. Ya bunu vereceğim abi bunu.
Tamam bırak, tamam veririm ben.
Buraya kim bakıyor usta?
Evet abi.
Bunlar ne kadar?
Abi onların takımı 1500 abi.
Aslan başlar 1500 istiyor arkadaşlar. Arkada da yine çok güzeller. Gerdanlı bir tanesi. Maşallah ikisi de lekesiz.
Orijinal yani. Abi beyaz da aynı orijinal.
O ikisini alacağım ya, o ikisini al. O erkekmiş onlar da. Evet abi. Özer abi. O ikisini erkekmiş. Ben bu ikisini alacağım.
Görüşürüz Yücel abi.
Ne istiyor?
Bir tane yavru aldım abi. He? Bir tane yavru aldım abi.
Abi.
Bu yavru beyazlara ne istiyor?
Daha iyi ya. Bak Hangisini vereyim sana?
Ver o yüzü bana.
Erkek gözü ver bana.
Bu yavru beyazlara ne istiyor?
Hangi beyazlar abi?
Alttaki.
200 lira abi tanesi.
Tanesi.
Şu Mardinler arkadaşlar.
Oyunlu abi.
Tane 200.
Kuşlar güzel abi, köyden geldi. Güzel burada.
Geleceğim geleceğim.
Evet abi, buyur abi, hoş geldiniz abi.
Sağ tarafta mavi kafalar var arkadaşlar.
Buyur Abi.
Çok güzel kafa kuyruklar ama önü gördüğünüz gibi bayağı bir kapalı. Kaliteli olunca biliyorsunuz hemen satılıyor. Onun için arkadaşlar mutlaka erken gelin. Ha, çekeceklerim şu an satılmadı da her an gidebilir. Bekliyorum açılmasını tezgahın önünün.
Satılık abi o.
Ne istiyorsun döneklere?
Dişi var, erkek var. Abi almıyor ki, videoya çekiyor oğlum. Ben almadım mı hoşuma gitmiyor.
<laughs> Sen kargo yap, ben şey yaparım.
Tamam, sen bana kargo numaranı gönder. Erkek de var, dişi de var abi.
Sen numaranı söyle.
Kocamandı oğlu.
541 365 71 31.
İsim?
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
İsim ne?
Adem Köroğlu, Sarayönlü Mamulleri, Saray Lokman.
Adem.
Reklamın üstüne var ya, yoktur bende. Abiler Şami tutak, döneğin dişisi tutak, erkeği bizim kendi kuşumuz. Dönmedi kuşlar bizimdir.
Kargo yapıyor arkadaşlar bu arada.
Hayır alan dişi bildiğin garanti kuşu ama. Allah'ın işi falan değil. Ya Allah'ın işi de bizi var ya. Oğlum değişik konuşturuyor. Tövbe haşa ya.
Siyah azman dişi mi erkek mi ya bu?
Vallahi abi bilmiyorum. Al 50 lira sana. Dişi çıkarsa erkek çıkarsa sen şanslısın.
Kırmızı dişi miydi erkek miydi abi?
O erkek dişi abi. Al onu da dişi bak güzel çıkar.
Şunların güzelliğine bakar mısınız ya?
Sana güzel bir şey söyleyeyim mi? Bak kaç tane kuş aldım. Yok bak. Yok bak yok.
Sarısı, kırmızısı, maşallah mavisi.
Tek mi geldi? İstersen dursun. Bak sağa sola ama güzel kuş yani. Ben dönekçiyim abi, o yüzden ayırıyorum.
Bir tane daha var orada. Gözü şey, ona bir 100 vereyim gideyim evime artık. Bir ton para kazanmayayım. Nerede o, bir çağır bana.
Özer abi bir saniye bakar mısın?
Özer abi bir bakacağım.
Kardeşimiz bizden kuş aldı bayağı da.
Özer abi. Bir tane var gözü sollu olan, onu da 100 liraya ver gideyim bak. 8, 4 tane kuş aldım.
100 liraya almadık ki vallahi birader. 100 liraya almadık yani.
Bak 4 tane dönek aldım.
Anladın mı? Ver onu abi ver. Ver.
Allah razı olsun.
Şimdi 300 lira alacağız sana. Hani 100 liraya biz almadık yani birader.
Allah razı olsun. Biz de var ya şey yaptık sana. Atır gönüllü oldu bu iş. Diyelim geçelim.
Al abim benim. Hayrını gör. Hayrını gör abi.
Çok hoşuma gittin be.
Bir hidroks yap abi bunun gözüne.
Allah. Çok hoş, ben düzeltirim onu. Abi zeytinyağı, limon.
Ahmet.
Dediğim maviler arkadaşlar. Kafa kuyruk.
Özer abi litre ne istiyorsun?
Vallahi biz anlamıyoruz ki amına koyayım. Gitsene 200 lira.
200 liraymış abi.
Hadi görüşürüz aga.
Abim görüşürüz, kazası belası.
Kaç kere bak.
Arkadaş da yine yumurtayı kovalıyor.
Şuraya koy bakayım üstüne bir abi.
Yok. Yakalayamaz.
Vallahi abi tutmuşlar getirdiler bana. Bantlı galiba. Alacak kimse amına koyayım. Çaylar gitti birader. Kimin çayıydı, benim çayım mı?
Özer abi mavilere ne istiyorsun?
Abi 750 lira takım abi.
Takım 750.
İkisi 150 abi. Dişi abi.
Bilmiyorum abi, tutmuşlar getirmiş, ne çıkar bilmem ki. Bak altta da vardı azmanlar.
Azmanları ben aldım ya.
Evet, Hüseyin kardeşimizin tezgahına geldik.
Tavuk aldım.
Kargosu var arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine. Telefonu var bende.
Bak bir tane. Bir tane dişi baktım.
Zaten bayağı bir takipçimiz de soruyor telefonlarını.
Böyle bir şey istersen
Dürüst arkadaşımız arkadaşlar.
Bunlar kostüm, bu kostümdür birader.
Abi oyun da var o kuşta. Hem oyun hem kostüm var. Aşağıda bir tane kostüm var sadece. Upuzun. Bak bu dişi abi. Dişi. Dişi.
Aynen aynen, dişileri gördüm ya baba.
Bak dişi.
Bak Bu kapalı da dişi değil mi?
dişi. O bu erkek abi.
Erkek mi?
Erkek abi. Bak bu dişi, bu dişi.
Bak Güney.
Bak abi. Bakıyorum abi, bakıyorum.
Öyle de kırmızı renkleri var.
Al baba bunu.
Hadi ne oldu?
Dişi abi.
Hangi? Dedeciğim geç. Abi bu mu? Ver bakayım baba.
Kırmızı gözlerden. Bak gözünün yanağı kırmızı.
Evet, biz devam edelim arkadaşlar. Hüseyin'in başı kalabalık.
Cem abi hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sana mı abi?
İsteyen olursa numarası var arkadaşlar. Dediğim gibi. Evet, filolarla devam arkadaşlar. Abi ortalama nasıl?
Abi değişir. Şu boylar 3 Tek
Güle güle.
Abi gidiyorum ben.
3000'den başlıyor diyelim mi? Tamam. Tamam abi.
Güzel başkan. Buyur başkan.
Eski şimdi yeni
Ben getirsem alır mısın?
3000'den başlıyor arkadaşlar. Filo kuşlarımız.
Bak sahibi orada abi. Allah yolunu açık etsin. İnkarlar.
Dişi mi erkek mi?
O siyah ya. 750 usta. Hangisi usta? Erkek diyebiliriz başkan. 500 olur.
Bunun mu abi? Paçalardan dolayı.
750 abi. Çarpıldı mı ne diyorlar?
Ha hünkârlar, anladım.
Ucuzluk burada.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl ortalama?
İnkarlara 1000 lira istiyoruz abi. Takım 1000 lira.
Takım 1000 lira değil mi?
O güllü memeli olan 500, çarçıllı 750.
Çarşılı 750. Hüseyin gönderiyor yine değil mi onları?
Aynen öyle.
Tamam. İsteyen olursa Hüseyin'in numarası var arkadaşlar. Demiştim biraz önce de.
Babam hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Ne haber, iyisin?
Şükür, sen ne yapıyorsun?
Şükür vallahi. Güzelleri çekmeye devam.
Hangisi? Usta orta kafesten ne aldın 150. Allah bilmiyor. Orta kafesten ne aldın tane 150. Al bak. Tane 150. Tane 150. Orta kafesten. %1 milyon. Abin de getirdi. Hatta gördün bunlar ne diyor? Kardeşim mi? Ne
Burada açık bozallar arkadaşlar.
Çarçıllı 750. Doğru. Kimi dişi diyor, kimi erkek diyor, kesin bir şey yok ortada. Ne vereceğim? Ne aldın 150 buradan, hadi bakalım.
Orası arkadaşlar 150. Dediğim gibi sahiplenmek isteyenlere telefonu mevcut arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine kargoları var. Sadece telefonu istemeniz yeterli. Yani yoruma yazın. Yeterli arkadaşlar.
Gel soracağım. Ya ya. Buyur usta. Usta dişi erkek mi dişi mi bilmiyorum. Ama erkek diye görüntü var. Yalan söylemeyelim biz. Neyse o.
Abi. Eşli. Alıcıysan bakarız bir şeyler.
Şeşe 300 dedin değil mi abi?
Evet abi, 300 lira.
300 lira arkadaşlar. Erkeğe benziyor. Tipler de 750. Ha.
Kanadı bantlı mı?
Elde durmuyor değil mi?
Sağlıklı ondan sağlıklı.
Aynen.
Yavru beyazlara ne istiyorsun abi?
Hangi beyazlara?
Tamamdır, sağ olasın.
Beyazlara ne istiyorsun bak?
Hastalar.
Tane mi çift mi ne diyorsun abi?
Eşli kaç para?
Çift. Onlar daha yavru
Burada da kostümler var yine. Kostümlere ne diyelim abi?
1 milyar abi.
1000 lira değil mi?
Hasta kuş olmaz abi.
Geçen hafta da vardı arkadaşlar. Onlara da 1000 lira demişlerdi.
Bundan beri şeyin içinde mahvolduk.
Yok mu dişisi?
Ha? Eşli abi onlar. Hepsi dişi çok. O dişi, o dişi.
Sen tut, bir sağ tarafa ver, bir sol tarafa ver.
Evet arkadaşlar, biz birinci bölümümüzün sonuna gelelim. Diğer bölümlere geçelim. Yine kalabalık bu hafta pazar. Satılmadan hepsini çekmek istiyorum açıkçası. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.